Selamlar Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli. Umarız her şey yolundadır. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Türkiye serverında özellikle belirtmemi istedi arkadaş. Nightmare ikinci klanımızda Colt'u bin kupa yaptı. üç tane maç gönderdi bize. Savaş günlüğünü de gönderdi. Bir de profilini gönderdi. beş tane totalde videosu var. Videolarda sizlerle birlikte bakacağız. Bakalım nasıl bunu yapmayı başardı. Yaklaşık on üç gündür e, köye gidiyorum. İşler var. Onları halletmeye çalışıyoruz. O yüzden böyle facecam'siz videolar atıyorum bazen. Hatta bu son üç gündür öyle yapıyorum. Ö- önceden çekmiş olduğum bir video vardı. Yeğenimle Brawl Stars oynadım diye ki inanılmaz az izlendim diye öyle oldu, ben de anlamadım. Normalde V S çok nadir atıyorum. Fazla izleneceğini düşündüm ama YouTube garip bir yer. Çok izleneceğinizi düşündüğünüz şeyler genelde az izleniyor. Hiç ta-, tahmin etmediğiniz şeyler fazla izlenebiliyor. Şimdi dilerseniz hemen maça geçelim arkadaşlar ama maçtan önce arkadaşımızın profiline bakalım. otuz dokuz bin kupa. İkinci klanımızda solo zaferi oldukça yüksek. dört bin yüz otuz beş. Profiline de bakın arkadaşlar. Rank otuz bir Stu yapmış. İşte Max rank otuz bir. Bir sürü de rank otuzu var. Tebrik ediyoruz arkadaşımızın profili gayet güzel. Hatta yedi seviye bayağı bir görüyorsunuz. Seviyeleri de öyle çok yüksek değil ama otuz dokuz bin kupa yapmış. yedi seviye görüyorsunuz ya, hani şu alttakiler yedi seviye. Şunlar yedi seviye. Çok yazıyorlar abi hesap full değil. Savaşçılar yedi seviye <laughs> ama nasıl yedi yüz elli yapacağım? Bakın arkadaşımız yapmış. Yani Bilek Gücü iki klanına gitmek otuz bin kupa. Yani otuz bin kupa olduğunuz zaman boşluk bulduğunuzda yerleşebiliyorsunuz böyle. Onun dışında otuz üç bin falan giriş zannedersem ama otuz bin girebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi diğer savaş günlüğüne bakalım sizlerle birlikte. Bunu da göndermiş bize. Özellikle göstermemizi istedi. Mesela bakın son maç burada gelen rakiplere bakın. Ya kola var, içemiyorum ya. Böyle ses çıkacak diye bakayım. Umarım çıkmamıştır. Bakın arkadaşlar. Dondurup bakabilirsiniz. Türk müdür, yabancı mıdır? Mesela şöyle bir dondurdum. Türk göremedim. Şuradan bakayım. Hex var. <laughs> Ana klandaki. S T R özel var mesela. Kral X on var. Türk. Artem. Terminator. İşte Rümeysa. Arka Sokaklar. <laughs> Yani tamamıyla hakikaten, e, V P N kullanmadan yapmış arkadaşımız. Bunu özellikle belirtmemi istedi. Hani çünkü biliyorsunuz hani El Primo olsun, Ee, Shelly olsun, Stu olsun, Jean, Colette, Crow, Gale falan. Bunların dışında bir karakter yapıldığında insanlar tereddütü düşüyor. Acaba V P N mi diye. Kaç dakika oldu? üç dakika oldu. Şimdi maçlara girelim. Zaten gördüğünüz profili gösterdik. Savaş günü gösterdik. Şimdi ilk maçtan başlayacağız. Arkadaşlar bu mikrofon öyle çok kaliteli mikrofon değil. Nefes almam lazım doğal olarak konuşmam için. O yüzden nefes alırken <laughs> komple alıyor nefesim mikrofon. Bir daha içmem lazım. A S M R gibi olacağız vallahi artık. Geçen de yine bir şeyler içiyordum. Tek tek o içtiğim yerlerin o sesini kestim. Artık ne olur bilmem. Siz dediniz abi facecam'li video atmıyorsun, izlemeyeceğiz, abonelikten çıkacağız falan. <laughs> Bayağı bir yorum geldi. <laughs> Ya diyorum ne oluyor. Bir de arkadaşlar şurayı hemen balla keseyim. Şunu da hatırlatayım. Bu videoyu nasıl izliyoruz biz? Bakın. Arkadaşımız şu mail adresine göndermiş. Hani ben şimdiye kadar w transfer nokta com'a yükleyin diyordum ama yedi gün süresi oluyor. Bazen oluyor, kaçırıyorum gözden. yedi günden sonra siliniyor. Bazı arkadaşlarım videoları öyle oldu. O yüzden Google Drive'a yüklerseniz oradan <laughs> silinmez. WeTransfer'de yedi gün süre var ve e, her yılda böyle bir köy muhabbetimiz oluyor bizim on üç gün on dört gün falan. Bu araya denk geldi. İşte o yüzden şu adrese Google Drive'a yüklediğiniz e, dosyaları linkini benimle paylaştığınızda herkese açık yapın lütfen. Yani sadece link olanlar girebilsin. Ben linke girmek için sizlerden izin istersem o mesajı bir daha göremem. O yüzden girdiğimde indirmem lazım onu benim. Bunda mesela silinmesin diye anca son gün indirebildim. Şimdi arkadaşımız ne yaptı? Nasıl dört yüke kadar ulaştı? iki yükü baştan aldı. Şuradaki bir yükü de aldı. Hex Max oynuyor. <laughs> Bir yükü de gördüğünüz gibi Colt'a saldı. Şimdi e, taktik. Evet, taktik verin abi. <laughs> Şimdi öyle öyle yazıyorlardı. Abi taktik yazmışsın, taktik vermiyorsun. Şimdi bak öyle taktikler vereceğiz ki. Solo Colt ben çok oynamadım ama az çok neler yapabileceğini kestirebileceğim. O yüzden öyle konuşmayacağım çok fazla. Sadece Max'e takım olduğunu, oradaki Primo'yu rahatlıkla kesebildiğini gördüm. Ve sonrasında yine Max'in takım olduğuna güvenerek alttaki Stu'yu sıkıştırmaya çalışıyor. Şimdi solda bir Leon Ghost bastı. Oo, harika kesti onu. Mükemmel. Yani şu zamana kadar bir taktik yok. Pataküte dalıyor yani. Alttaki Gale'la bir takım olma çabası içerisine girdi. Şimdi bir şey söyleyeceğim de şuraları biraz daha geçelim. Ve hız yıldız gücünü kullanıyor. Şimdi arkadaşlar Colt'un şöyle bir özelliği var. Solo girildiğinde maksimum iki kişiyle takım oluyor. Ama genelde bir kişiyle takım oluyor. Sonrasında o şekilde bütün e, koridoru eritmeye çalışıyor. İyi Colt oynuyorsanız bu gerçekten başarılı oluyor.
Mesela bak aynısını Max de yapıyor mesela. Sürekli rakiplere saldırma peşinde. Ve zaten biliyorsunuz Stu metada olduğu için herkes Stu alıyor ve Stu olanlar birbirleri takım olup diğer aynı savaştan olmayanları zorlamaya çalışıyor. Mesela bakın Gale'de takım olduğu için Gale soldan Stu'yu zorlamaya çalışıyor derken Stu onu aldı. Şu an Max'e takım. Max haricinde herkese saldırmaya çalışıyor Nightmare. Şu anda ultiyi de çekti. Harika bir şekilde ultiyi de attı. Patlattı orayı. yedi yük, sekiz, dokuz oldu. Kaçıncı olduğunu bile unuttum. Kralex'i de alacaklardı orada büyük ihtimal. sekiz yüz doksan sekiz can. Yani bu maçta bir taktik olarak sadece bir kişiyle takım oldu. O da çok spin atarak değildi. Hex de zaten gaza gidiyor. Ana klanımızdaki Volkan. <laughs> Başkan yardımcısı. <laughs> Güzel güzel maçtı. Hani bu maçta çok taktik yoktu. Burada tamamen soloda nasıl oynaması gerektiğini iyi biliyor. Artık oyunu ezberlemiş ve Colt'u da iyi oynuyor. Nerede nasıl duracağını biliyor. Pataküte herkese dağıldı. Sadece bir iki kişiyle takım oldu. Devamını zaten gördüğünüz güzel bir şekilde getirdi. Bakalım ikinci maçta bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Bak abi bin Stu atmış. Aa, Emotion. Ha, ana klanımızdaydı bu. Diğeri dokuz yüz doksan iki, dokuz yüz seksen iki. Vay canına. Baya baya yüksek atmış ilk sıradakileri. Bir sürü yük var. Sağda baz var. Şimdi bakalım taktik diyoruz ya. Hani harbiden taktik göstermeye çalışalım bu maçta sizlere. O yükü aldı. Diğer yükü de alacaktır. Frank'i satmayacaktır diye zannediyorum. Bir anda da satabilir, belli de olmaz. Ortaya girdi arkadaşlar. Ortaya giriyor. Siz de bu noktaya dikkat edin. Ortadan en az bir yükü aldı götürdü. Hemen sattı. Hemen satıyor. Artık bu da bir taktik sizin için. Hani öyle bir denk geldi mi? İşte o ben seninle takım oldum falan filan ayağına girmiyor. Ama takımlar çok fazla belli olmadan yapıyor bunu. Yoksa çok şey değil yani. Takımlar belli olduktan sonra dalarsa Nightmare için sıkıntı olur. Ama Colt biliyorsunuz yıldız gücü çok hızlı hasar veriyor. Ultiyi de çekip patlatabilir. Şu an e, pozisyonunu koruyor. Çok fazla oraya buraya saldırmıyor. Az önceki oyundan eser yok. Az önceki oyun çok farklıydı. Şimdiki oyun çok farklı. Niye? Burada büyük bir takımlaşma var. Bir Spike, bir Frank, bir Mortis takımı üçe tek birisini alsa diğerleri düşman olup Colt'a saldırır. Aynı şekilde Stu'lar da Colt'a saldırır. Çünkü dışlanır o diğer e, gruptan. Oo, harika bir ulti geldi. Olabildiğince zaten Stu'ları satmaya çalışıyor ama ooo Mortis'i kesti. Bu demektir ki artık Colt da Spike'ı bence kesebilir. Orada belki bir şeyler yapabilir. beş olması bunun için çok avantaj. Abi diyor taktik ver abi, taktik ver, taktik ver. Şimdi düşünürüm ne yapabilir burada. Oo, Colt'u bir Frank'i bile hemen sattı. Şimdi Spike'la ha. Orada Mortis'in varlığı zaten o Spike ve Frank'in güçlü Takımını şey yapıyordu Mortis. Mortis gitti. Hemen zaten birini indirdim. Bir kişi kaldı zaten. O da satmadı. Satamadı zaten. Satamaz. Çünkü o kadar yükü yoktu. beş yükü ulaştı. Şu an gördüğünüz gibi Colt'u çok hızlı oynamanız gerekiyor. Eğer solo oynayacaksanız. Hız yıldız gücü daha hızlı mermi attırıyor sizlere. Aha, teke tek kaldılar. Of. Makine ya, çok iyi. Başlarını çok beğendim. Bayağı güzel oynamış. Yani Colt'u gerçekten de oynamanız lazım. Gerçekten arkadaşımız da iyi oynuyor. Abi diyorsunuz taktik. Üçüncü defa söyledim. Belki ses gelmişti, kusura bakmayın. Çünkü saat on iki buçuk, ayık kalmam lazım. dokuz buçuk dakika oldu. Şimdi bu maçı da fokus atalım. Bakalım neler yapacak. Harbiden size bir şeyler anlatabilmek, bir taktik, bir taktik vermek için. Kutuyu aldı. Aşağıya doğru geldi. Karaktere çok hakim olmanız lazım. Yani Colt'la özdeşleşmeniz gerekiyor. Bak diğer Colt da aynısını yaptı. Bakın. Oo, ama patates olacak mı? Yo, arkadaki Frank'e sığındı. Güzel. Şimdi Colt. Aa, patates. Of of of. Aynısını. Aynı Nightmare gibi yapıyor. Bak diğer Colt da aynısını yapıyor. Dönüyor dönüyor sıkıyor. Dönüyor dönüyor sıkıyor. Sonrası Allah kerim zaten. Görüyorsunuz. Diğer Colt'lar şey yapmayacaktır zaten. Ve çok hızlı spin atıyor. Bak hemen çalının içerisine girdi. Ultiyi çekti. Çünkü o Colt'una dalarsa bir anda bir şey yapsın. Çünkü Colt'a da güvenmemeniz lazım öyle. Hiçbir kimseye o kadar güvenmemeniz gerekiyor. Ulti de attı orayı biraz kırmak için. Solda ooo Optimus ama hayret satmadı onu. Ha güzel, o da iyiymiş. Bayağı bir canı gitti çünkü. Yine oradan bir çıktı. Acaba Optimus kendini ona teslim eder mi? Etseydi onu da satardı büyük ihtimal. O çünkü Gale'la bir ortaklığı var. Şimdi oradaki Frank'i ooo oo işte bu büyük sıkı. Oo hiç bakmaz ki, dediğim gibi hani aynısını diğer için düşünüyordum. Ultiyi yedirecek mi? Yedirdi. Öf. Ben burada ne taktiği vereyim abi? Adam çok güzel konum oluyor. Frank'e doğru yapıştırıyor. <laughs> Harika. Ben yani pek bir şey anlatılacak bir durum yok yani. Her şey gözüktüğü gibi. Ultiyi aldı, onu aldı, bunu attı. Yok ya. Ben benim çok anlatacağım bir şey yok. Keşke şunu şu aşağıdan kapatsaydım. Çok yer kapladı, onu şimdi gördüm. Vallahi bayağı iyiydi ya. Son maç hatta bir daha şöyle hızlı hızlı atlata atlata izlenebilir. Ne yaptı? Oradaki yükü aldı. iki yük oldu. üç yük oldu. Sonrasında o Optimus'u alttaki zorladılar. Frank'in arkasına sığındı. Buradaki Primo'yu aldı. Yukarıdaki Frank'i bayağı zorlamaya çalıştı. Buraları geçelim. Oradaki duvarı kırdı. Şimdi o solda Gale'e doğru rushladı. Çünkü Gale'daki o yükü alıp biraz daha orayı zorlayabileceğini düşündü. Sonrasında yine yukarıda takım oldu. Orada Frank ultiyi yedi. Optimus hemen gitti. Nightmare burada bekledi. Ne yapsın ne yapsın. Adam boyuna ulti dolduruyor zaten. Şey, can dolduruyor derken onu da zaten öyle aldı böyle aldı. altı yüz can kaçamadı. Hani şu noktada hani takım olmadığı için çok fazla bir taktik verilecek bir şey yok. Gerisi tamamen sizin oyununuza bağlı. Rakipleri sıfırdan direkt dalmaktansa ya canının azalmasını bekliyor ya da takımdan ayrı bir şekilde, hani diyorlar ya sürüden ayrılanı kurt kapar diye, sürüden ayrılması lazım. Anca o şekilde. Bakın buyurun arkadaşlar, bir daha savaş günlüğünü gösterelim sizlere. Bence gayet güzel e, maçlar izledik. Umarız sizler de bu videoyu izleyerek en azından, hani ben dediğim gibi çok anlatılacak bir şey yoktu. Adam pataküte bodoslama ona da aldı buna da aldı. Sonuçları da güzel bir şekilde gördüğünüz gibi almayı başardı. sekiz yüz kırk dört. Hani bakın abi, en altta en altta sekiz yüz kırk dört gözüküyor ya. Abi şuraya bakın. Yani sekiz, yok sekiz yüz doksan pardon. sekiz yüz doksanla başlamış oralara. İşte bu da zaten profili. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Burada kim var? Eren T V var. E, dokuzuncu klanındaydım az önce. seksene düşmüştü. Hemen geldik. Orayı bir yüz dedik. Şu an kaç? doksan dokuz. O da güzel. Ben çıktığım için çıkmıştır bir de. E, teşekkür ediyoruz bütün klanlarımızda duran arkadaşlarımıza. Orası biraz düşmüştü. Dediğim gibi bu son on üç gündür çok ilgilenemedim. Kulüplere bakacak olursak ana klan e, üçüncü sırada. İkinci klan dokuzuncu sırada. Orada Cengiz abi inanılmaz iş yapıyor ya. Abi adamsın eyvallah. Abi diyor bir de var ya diyor Semih, evli olmadığım zaman görecektin diyor. Vallahi abi diyorum. <laughs> Bayağı iyi yani şu an bile. Dördüncü klan yirmi bir. Aa, üçüncü klanı geçmiş. Of, üç bayağı düşmüş. doksan beş. Hmm, buraya da bir ziyaret yapabilirim yatmadan. üç bayağı düşmüş. İlginç. beş kırk üçüncü sırada. altı ellinci sırada. yedi güzel. sekiz, dokuz. Neredesiniz? <laughs> Yüzden düşmüş diğerleri. Bakayım. dokuz burada, on burada. sekiz de burada. yüz yirmi üç. Bu üç klan ilk yüzden düşmüş. üç, üç, üç klanımız ilk yüzde değil. Bunları da biraz daha aktif olabilsem kesinlikle sokup sonrasında on bir, on iki, on üç, yirmi nereye kadar giderse. Ama biraz daha zaman lazım ona ve biraz daha fazla <laughs> yetkili kişiye ihtiyacımız var. Umarız video hoşunuza gitmiştir. Ve size de şunu göstereyim. dokuzuncu klana gittiğimde savaş günlüğüme bakın. En sonlarda biraz random oynamışım. Mesela bakın. Ee, oynadığımız arkadaşlar S N R Gamer bu e, random oynadığımda denk gelmiş.
T. Onu görmüşüm zannedersem. Eren kırk iki Pro dokuzuncu klanda. Y B C Toxic dokuzda. Üstad dokuzda. Dedim ki arkadaşlar oynayacak olanlar gelsin. Tek tek oynadım hepsiyle. Aktif olan herkese girdim. Bakın zafer zafer kazanmışız. Bir tane yenilmişiz. Burada da yenilmişiz. Adem. Ondan önce random oynadım. Görev yaptım. Bayağı bir görev yaptım. Bakın arkadaşlar hani bir sürü görevim vardı. Hepsini bitirdim. Bayağı bayağı bir görev yaptım. En sonunda da durum bu. Videomuzu çektik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.